Evet, Ege Tıp takımında sekiz üçlük galibiyet.
Sesleri tanımamakla
İkinci maçınız seyir maçlarla ikinci maçı anca oynayabildiniz ama galibiyet güzel.
Evet. Evet, geçen maçtaki eksiklerimizi bu maç tamamladık ve hakkımızı ala ala <laughs> maçı kazandık. Golcümüz burada.
Evet, golcü buyur kardeşim.
Kolay bir maçtı. <laughs> Rakip çok direnç gösteremedi yani biz de dişli bir rakibiz. Isırdık. Mutluyuz yani.
Temiz maç oldu, güzel maç oldu. Evet kale, sen görüşlerini belirt, nasıldı?
Yani ben bence de rahattı.
Yeni gözlükleriyle topları daha iyi görebildiğini iddia ediyor.
Edgar David.
Güzel sağlam gözlükler aldım kale için. Daha böyle uçmalı falan filan.
Stoper konuşsana.
Yani ben rahattım aslında, dedikleri gibi kolay bir maç oldu benim için de.
Manisa Tarzanı
Defans sağlamdı diyelim. Burada defansımızı da öne
Evet, defanslarımız
Yani
çıkaralım.
Es geçmeyelim.
iyi bir forvetleri vardı ama yani çok yormadı açıkçası.
Etkisiz hale getirdik.
İki kişi pres alınca.
Evet.
Bir dahaki maçın çıkışında dayak yemezsek.
O zaman
<laughs>
Aynen inşallah. <laughs>
yok, öyle şeyler olmaz. O zaman tebrik ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Tamamdır.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Başarılar diliyoruz. Sağ olun.